Her dağın, ovanın, vadinin, nehirin, derenin olduğu gibi her kentin, köyün, mezranın ve komun apayrı bir hikayesi vardır. Her hikayenin de ayrı bir anlamı, ayrı bir tadı vardır. Bunların birçoğu resmi tarihlerde, resmi arşivlerde kendine yer bulamaz. Yeni bir hikaye bulmanın, ortaya çıkarmanın en çok da bu yüzden anlatılmaz bir heyecanı, ölçülmez bir değeri vardır. Sarıkaya'dan çıkıp güneye doğru inmeye devam ediyoruz. Bu yönde ekrana getireceğimiz ikinci köy Abrenk, yeni adıyla Üçpınar. Abrank'a yaklaştığımızın ilk habercisi köyün girişindeki ağaçlar oluyor. Çoğunlukla kavak ve söğüt ağaçları. Uzaktan bakıldığında bizi cıvıl cıvıl bir köyün beklediği sanısına kapılmamak elde değil. Oysa ağaçların uzaktan yarattığı görünüm ne yazık ki gerçek değil. Köye bir iki saç çatılı evin yanı sıra daha çok sağımızda solumuzda sıralanan yıkık evlerin arasında giriyoruz. Yaptığımız ön araştırmalara bakılırsa Vank Dağı'nın eteklerinde kurulu Abrank'ta eski bir Ermeni köyü. Osmanlı idaresinde bin sekiz yüz otuzlarda bu yöredeki otuz dört Ermeni köyü Abrank ya da Abrenk Kariyesi adı altında merkezileştirilmişti. bin sekiz yüz otuzda yapılan Osmanlı hükümeti tapularında bu konuda kesin kayıtlar var. Kayıtlara göre Abrank Kariyesi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Mamurat-ül Azize yani Elazığ'a bağlıyken otuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi altı yılında Sivas'a, sonra tekrar Elazığ'a, daha sonra Malatya'ya ve en sonunda bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Erzincan'a bağlandı.
Yani Abrank, Osmanlı döneminde bir bölgenin adı olarak da kullanılmış. Bugüne ise Abrenk ya da Abrank adıyla iki ayrı köy kalmış. Bunlardan biri yeni adı Üçpınar olan Abrenk. Diğeri ise daha batıda kalan ve yeni adı Harmankaya olan Abrenk köyü. Abrenk ya da Abrank adıyla ilgili muhtelif tezler var. Bölgenin mülkünün Abraham adlı birine ait olduğu için bu yöreye Abrank, Abranits denildiği ileri sürülür. Ermenice'de its takısı yeri anlamına gelir. Dolayısıyla Abrahamits sözü Abraham'ın yeri, Abraham'ın mülkü gibi anlamlar verir. Abrahamits'in Abranits'e, onun da Abrank'a dönüştüğü vurgulanır. Ki Abrank ya da Abarank hem Ermenice hem de Kürtçe'de mal, mülk, saray ve malikane demektir. Başka bir teze göre Abra sözcüğüne daha eski dillerde de rastlamak mümkün. Luvi dilinde Abra, bol ve gür su anlamına verirdi. Yani manastır bu adını Ermenice ya da Kürtçeden değil, önündeki pınar nedeniyle Luvi dilinden de almış olabilir. Bu tez, köylerden daha fazla bilinen ve tanınan Abrank Manastırı'nın pagan tapınağı olduğunu da olasılıklardan biri yapar. Abrank, Birinci Dünya Savaşı'na kadar bir Ermeni köyü olarak kaldı. bin dokuz yüz on beş yılında Abrank'ta üç yüz altmış iki Ermeni ve doksan iki Türk yaşıyordu. Tehcirden sonra Ermeni nüfustan arındırılan Abrank'a Dersim'den kah sürülen, kah kendileri göç eden Aleviler yerleşti. Belli bir tarihe kadar bir Alevi köyü olarak kalan köyün nüfusu en kalabalık dönemlerinde hane olarak yüz haneyi buldu. bin dokuz yüz otuz sekizde Karadeniz bölgesinden Sünni nüfus getirildi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda göçer aşiretlerden Şavaklar da ikamet etti burada. Mahkemelik olundu ve dava tam on bir yıl sürdü. Sonunda mahkeme Şavakların aleyhine sonuçlandı. Köyden ayrılmak zorunda kaldılar. Bugün Abrank altı hanenin yaşadığı neredeyse tamamıyla boşalmış bir Alevi köyü. Köyde konuşacak birilerini bulmak da kolay olmuyor. Zira köy boşalmış kadar tenha ve kalanlar da yazı yabanda. Bir kez daha yıkıntılar arasında kalıyoruz ve inadına bütün bu yıkıntılara rağmen süren hayatlar olduğuna dair kanıtlar arıyoruz.
Köyün ortalarına doğru yol alışımıza göre söylemek gerekirse yolun sağında yer alan bir ev adeta durun ya da buyurun diyor bize. İki katlı, saç çatılı, ortalama betonarme bir ev. Ama onca yıkıntının arasında muhteşem dedirtecek bir duruşu var. Durmakla kalmayıp buyur edilmek de istiyoruz ama henüz kimseler yok ortalıkta. Rehberimiz Cömert Şimşek her zamanki rahatlığıyla köyden birisiymiş gibi tanıdık bir havada birkaç kez sesleniyor. Bize durun ya da buyurun diyen evin ekleri durumundaki eski köy yapılarından orta yaşlarda bir kadın duyuyor sesimizi. Köy hakkında bilgi verecek birilerini aradığımızı söylüyoruz. Vallahi köyde pek kimse yok diyor ve evine buyur ediyor bizi.
Amca merhaba. Çutura rında.
Kestirme yoldan beton evin ikinci katının kapı önü gibi işlev gören eski yapının damına çıkıyoruz.
Anlamıyor herhalde Zazaca. He?
Orada evin yaşlısı Halil Köse karşılıyor bizi. Karşımda bir canlı tarih, bir ayaklı kütüphane duruyordu şimdi.
Akıllı adamlardı biliyorsun. Onlar Karadeniz'den buraya gelirken böyle çıplak geldiler.
Köyde pek kimse yok sözünü hemen unutuveriyorum.
Bir atları bir keçeleri vardı.
Daha kim olsundu ki?
Aylarca böyle harmanlarda yatıyorlardı.
Katılıyorum.
Bize de gerekli olan Halil amca gibi biriydi.
Bazı adamlar akıllı adamlar, çalıştılar.
Bu ıssızlığı, bu terk edilmişliği, unutulmaya yüz tutmuş geçmiş zaman hikayelerini ancak onun gibi biri anlatabilirdi.
Bizimkiler çalışmadı.
Evet.
Gelin öyleyse önce Halil Köse'yi tanıyalım.
seksen bir yaşındayım.
seksen bir yaşındasın maşallah.
bin dokuz yüz otuz bir doğumluyum. Tunceli'den e, şeye göç etmişiz.
Nereye?
Şeterli'ye.
Ne, nereye bağlı?
Şeterli köyü var. Tunceli'ye bağlı. E, oradan babam, dedem oradan oraya göç etmiş.
Ha.
Oradan da geçinememişler, Çayırlı'ya göçmüş.
Çayeli'nin neresine?
Çayırlı'nın e, Göller diyeyim.
Göller, he. Göllere, evet.
Ha, göller. Ha, göllerde kalmışık.
Evet.
Göllerde şöyle böyle bir altı yedi sene kalmışık herhalde. altı yedi seneden sonra burada Hüsnü Çanakçı vardı, Ankara Milletvekili.
He. He, he, biliyoruz, tanıyoruz he.
Onun değirmenleri varmış burada.
Evet, evet, şu derede.
Babam güzel, he, babam güzel bir ustaymış.
Hmm.
Geldi babamı aldı, geldi köçümüzü aldı, Çayır'dan buraya geldik.
Ha.
O, he, otuz altıda Çayır'dan buraya geldik.
Değirmen işletmek için.
Ben tabii birkaç yaşındaydım.
Köse ailesi Erzincan'a doğru ama önce İç Dersim'in köyleri arasında yaşar göç macerasını. Şeterik köyüne yerleşir bir süre. Sonra Erzincan'ın Çayırlı ilçesinin Göller köyüne gidilir. Göllerdeki konaklama altı yedi yıl kadar sürer. O tarihlerde, yani seksen bir yaşındaki Hasan Köse'nin babasının hayata atıldığı yıllarda Abrank köyünün ilerisinde yer alan Değirmen Deresi üzerinde milletvekili olarak ünlenen Hüsnü Çanakçı'ya ait bir un değirmeni vardı. İyi bir değirmen ustası olan Halil Köse'nin babası günün birinde Hüsnü Çanakçı tarafından keşfedilir. Çanakçı'nın iş teklifi dolayısıyla bin dokuz yüz otuz altıda Köse ailesine bir kere daha göç yolu göründü. Aile Çayırlı ilçesinin Göller köyünden ayrılıp Abrank'a yerleşti. Babası milletvekili Çanakçı'ya ait un değirmeninde çalışacaktı artık ve onlar da Abrenk köyünün sakinleri arasına karışacaktı.
Cıvıl cıvıl kalabalık bir köye gelmişlerdi.
Buraya töktü.
Köyün diğer sakinlerinin bir kısmı Köse ailesi gibi İç Dersim'den, bir kısmı Bingöl'den gelmeydi.
Buradaki halkı, ileri gelen halkı etti, macir etti. Yani Alevi kısmı konuşmuyor. Köy karabalığıydı burada.
Yani
En aşağı elli altmış hane vardı o zaman.
Ha, siz sonradan geldiniz tabii.
Biz sonradan geldik.
peki onlar nereden gelmiş?
Yani bu Tunceli tarafından gibi e, Bingöl tarafından gelmişler.
Tamamı Tunceli ama.
Ama burada Lazlar da vardı bildiğim kadarıyla.
Lazlar da otuz altıda biz geldik.
Hı hı.
otuz sekizde Dersim Harbi'nde Celal Bayar Başbakanıydı. Karadeniz'de Lazları buraya töktü.
Ya.
bin dokuz yüz otuz sekizde Dersim'de kırım yapılırken öte yandan Abrank da içinde olmak üzere İç Dersim'i çevreleyen bölgelere başka diyarlardan aileler, insanlar yerleştiriliyordu. Abrank'a yerleştirilenler ise Karadeniz bölgesinden getirilen Lazlar oldu.
Celal Bayar töktü buraya. Buraya töktü.
Yer verdi.
Buraya töktü. Buradaki halkı, ileri gelen halkı mac- macir etti.
Menfi etti.
Yani Alevi kısmı konuşmuyordu hiç. Konuşma tarzı yoktu. Konuşanı hemen köç.
Tarzı değil, baskı vardı yani.
E, tabii baskı vardı. Konuşanı hemen köç diyordu.
Konuşma tarzı değil.
Kimse ağzını açmıyordu. Efendim bunlara da beğendi, yer aldılar. Yani beğendi, yer aldılar.
Beğenerek yer verdiler. He.
Ha, yani bu tarlayı beğenmese almıyordular.
Vay be.
Kendileri beğenmiyordular.
Karadeniz'den getirilenlerle birlikte köyün yıllar içindeki nüfus hareketine kısaca bakacak olursak, bin dokuz yüz elli beş yılında Abrank'ta altı yüz sekiz, bin dokuz yüz altmış beşte altı yüz doksan bir, bin dokuz yüz seksende dört yüz doksan, bin dokuz yüz seksen beşte dört yüz on altı, bin dokuz yüz doksanda iki yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz doksan yedide altmış dört kişi yaşıyordu. Köyün en kalabalık dönemi bin dokuz yüz altmış beş yetmiş dönemi oldu. bin dokuz yüz seksenlerde ise yavaş yavaş düşüş başladı. bin dokuz yüz doksanlarda nüfus artık yarı yarıya düşmüştü bile. En büyük dağılış ise bin dokuz yüz doksan dörtte yaşanacaktı. bin dokuz yüz doksan dört baharında komşu Edebi köyünden bir hayvan tüccarı ile P K K arasında bir anlaşmazlık, ardından da bir çatışma ve köy baskını yaşandı. Bölgedeki P K K'li grup, örgüte ait yüklü bir parayı zimmetine geçirdiği gerekçesiyle on beş Mayıs bin dokuz yüz doksan dört günü söz konusu tüccarın evine bir baskın düzenledi. Baskında üçü tüccarın ailesinden olmak üzere köyden toplam dokuz kişi yaşamını yitirdi. Olay yörede büyük bir infial yarattı.
Halil Köse'nin anlatımına göre kendi köylülerinin çoğunun karşı çıkmasına rağmen o dönemdeki Abrank köyünün muhtarı da koruculuk için devlete başvurdu ve bir grup köylüyü silahlandırdı.
Gitti silah aldı. Ulan silah almadı. Gitti silah aldı. P K K'dan dedi ki silah alma. Madem silah almışsın silah getir ver bana. Ya bana, ya bana silah bana ver ya götür devlete.
P K K köy muhtarını silahları ya kendilerine vermesi ya da götürüp devlete geri vermesi için sıkıştırmaya başladı.
Millet artık anladım bir zaman ara geçti. Edebiye ikinci sefer geldiler.
Örgüt aynı zamanda parasına el koyduğunu söylediği Edebüklü tüccarın da peşindeydi.
Yok, P K K'ya borcunu istemeye geldiler bu abi.
Yani Edebük köyü belli aralıklarla basılıyor, yakın kontrol altında tutuluyordu.
Burada da nöbet çocuklar, nöbet gece üç buçuk bekliyor. Ne bileceğiz ki biz buradan P K K Kırdım'dan gelmiş ya Edebiye başında asfalt yok.
Bölgedeki P K K'li grup aynı yılın yani bin dokuz yüz doksan dördün Ağustos ayı sonlarında Edebük köyüne yeni bir baskına giderken yakınından geçmek zorunda olduğu Abrank'tan birkaç kez silah sesi yükselir.
Haberimiz yok. Çocuklar da burada birisi belki benim oğlumdur affedersin. Kabak oturuyor, bir de başka komşunun oğlu. O komşunun oğlu tutulmuş ya bir el ateş eder. Demiş ya niye ateş eder?
Bunlar aslında nöbet tutan köylü gençlerin gelişigüzel deneme atışlarıdır.
O komşunun oğlu da bir el ateş eder. Bunlar köyün yakınında geçerken duymuşlar. Demiş bunlar ne yapar?
P K K'li bir grubun köylerinin yanından geçmekte olduğundan haberleri bile yoktur.
Dönüp geldi. Fakat dönmemişler, birkaç gün sonra
Fakat P K K'li grup bunu kendilerine yapılmış bir uyarı veya taciz ateşi olarak değerlendirir. Olaydan üç ya da dört gün sonra P K K'li grup Abrank'a iner.
efendime söyleyeyim, bir de
Akşam saat dokuz sularında çıkan çatışmada köyden biri bilgisine başvurduğumuz Halil Köse'nin oğlu Veysel Köse olmak üzere
adamlar tabii zamanında bir kilise var. Gelmişler o kiliseye, dağın başında. Köyde gelen, yani görenler varmış ama ne bilecek ki P K K'dir.
üç kişi yaşamını yitirir.
İnmişler bu kalanın arkasına, orada büyük Bursa'da.
Halil Köse bu baskından hemen sonra köyün nasıl toplu bir şekilde boşaldığını şöyle dile getiriyor.
Fakat köyün hanesi şöyle böyle, şimdi bu durumda köy boşandı. Tamamen köy boşandı. O vurgundan yani bir hafta sürmedi, köy böyle dibi hoy boşandı. Hiç kimse kalmadı. Yalnız ben bu köyde inat ettim, gitmedim. Üç ay öyle yalnız başıma kaldım bu köyde. Gitmedim.
Peki nerelere gittiler Abrenkliler?
Köç etti gittiler. Şimdi çoku İstanbul'da, Bursa'da. Bu Almanya dalgası çıktı, adamlar Almanya'ya gittiler. Çoku Almanya'dadır.
Ha, yurt dışına gitti.
Yani yurt dışına gittiler.
Abrank sakinlerinden Yıldız soyadını taşıyan ailelerin bir bölümü İzmir'de ve Aydın'da, bir bölümü Fransa'da yaşıyor. Şimşek ailesinin kimi kardeşleri Almanya'da, kimi Antalya'da. Köse ailesi daha çok İstanbul'da. Akbaba soyadını taşıyan aileler İzmir ve Bursa arasında bölünmüş durumda. Abranklıları Selçuk ve Bodrum'da ya da İngiltere'de bulmak da mümkün. Sonuç olarak bir zamanlar hane sayısı yüze yaklaşan, nüfusu yedi yüzleri bulan köy bugün altı haneye kadar düşmüş durumda.
Altı hane varız burada. Şimdi altı hane varız burada. Benim paşam.
Abranklıların bin dokuz yüz doksanların ikinci yarısında yaşadıkları en önemli sorunlardan biri de göçer Şavaklarla aralarında çıkan anlaşmazlıklar olmuş. Lazlar Almanya'ya ve İstanbul başta olmak üzere büyük şehirlere göç ettiğinde zamanında kendilerine verilen arazilerini Elazığ'dan bölgeye sürülerini yaylatmaya gelen Şavaklara sattılar. Abranklıların Şavaklarla ne tür sorunlar yaşadıklarını yine Halil Köse'den dinleyelim.
Lazlar şafaklara verdiler. Şafaklı doldu buraya. yirmi iki ev şafaklı doldu buraya. kırk dört sürü davar doldu bu köye. Şu anda işte muhtar benim oğlumdur işte. Mahkemeye verdik. Bu mera kanunuyla işte bunlara bir karar verdiler. Altı sene mahkeme gördük o adamlarla beraber. İşte zorla onları çıkarttık.
Abrank köyünün hikayesini böylece noktalıyor, köyde ve yöresinde bulunan tarihi eser ya da kalıntılara da kısaca değinerek yolculuğumuzun bu dördüncü durağındaki konukluğumuzu tamamlamak istiyoruz. Bölgedeki birçok eski Ermeni köyünde Ermenilerin döneminden kalma kalıntılar, buluntular bulmak çok da mümkün değil. En azından sağlam ve ayakta kalanlarına rastlamak istisna. Fakat Abrenk bu konuda biraz farklı. Sonradan camiye çevrilmiş de olsa ve şu anda boş duran köyün kilisesi yapı olarak hala ayakta. İskelet yapı olarak hala yıkılmamış durumda. Bunun dışında evlerin temellerinden, yıkıntılarının altından birçok eski kilise kalıntısı ve kabartma resimlerde çıkabiliyor hala. Öte yandan ve daha önemlisi köyün çıkışında güneye doğru yol aldığımızda önümüze çıkacak olan Vank Dağı'nın zirvesine yakın bir yerde kurulu bulunan Vank Manastırı ya da Abrenk Manastırı en önemli buluntu, en önemli tarihi eser konumunda. Vank Dağı'nın güneydoğusunda çukurca bir alan içerisinde yer alan Surp David Manastırı. Farklı bir deyimle köye de adını veren Abrank Ermeni Manastırı.
Manastırı ziyaret eden ve yazanlardan biri olan Ersoy Soydan'ın da aktardığı gibi bu yapı manastır olarak kullanılmadan önce bir pagan tapınağıydı belki. Ki birçok tarihçi Erzincan yöresindeki manastırların çoğunun eski pagan tapınağı olduğunu, Ermenilerin Hristiyanlığa geçmesinde başrolü oynayan Krikor Lusavoriç'in bu pagan tapınaklarını manastıra çevirdiğinde hemfikir. on dokuzuncu yüzyılda Tercan yöresinin piskoposluk merkezi haline gelen Abrank Manastırı'ndaki kilisenin adı Surp Hovhannes Kilisesi. Kilise ve diğer binalar yüksek duvarlarla çevrilmiş bir avlunun içinde bulunuyor. Kilise düzgün kesme taştan inşa edilmiş. Kubbesi dört fil ayağının üzerinde yükseliyor. Kilisenin etrafındaki yıkıntıların yemekhane, yatakhane gibi manastır birimlerine ait olduğu sanılıyor. Giriş kapısının üzerinde bin sekiz yüz elli dört tarihi yazılı. Bu tarih manastırın değil ama kilisenin inşa tarihi ya da kilise ve çevresindeki yapıların yeniden inşa tarihi olabilir. Çünkü yukarıda tepede etrafı duvarlarla çevrili Surp David Şapeli bulunuyor ve onun biraz uzağında ikisi ayakta biri yere devrilmiş üç haçkar yani kitabe ya da mezar taşı var ve bu kitabelerde on ikinci yüzyıla işaret ediliyor. Giriş kapısının üzerindeki Ermenice yazıtta manastıra adı veren David'in bu şapelde gömülü olduğu anlatılıyor. Buradakilerin Anadolu'daki en büyük haçkarlar olduğu söyleniyor. Ayakta duran iki haçkar tam dört metre boyunda, bir metre eninde. Üzerlerindeki Ermenice yazıların yanı sıra birçok figür var. bin yüz doksan bir ve bin yüz doksan dört tarihleri kazınmış. Abrenk'i gördük, hikayesini dinledik ve az da olsa tanımış olduk. Yolumuz Tuzla Çayı'nın vadisinde güneye doğru devam edecek ama bir köy için bile olsa kuzeye doğru bir zikzak yapacağız. Menzilimizde Kötür köyü var. Kötür köyü Abrenk'e komşu olan köylerden biri.
Alevileri çekin, var olsun Aleviler. Sağ ol, sağ ol. Zaten onun için çekiyoruz. Bütün Alevi köylerini geziyoruz.